İnsan her türlü koşulda hayatta kalmayı başarabilmiş bir tür.
Her gün çöplüğe gelip metal topluyoruz. Onları satıp yemek alıyoruz. Çocuklarım için, ailem için uğraşıyorum bu kadar.
Başka çaremiz de yok. Bu işe mecburum.
Buradaki herkes yaşamak için çok çalışmak zorunda.
Her insan kendi savaşının gerçekliğiyle karşı karşıya.
Saatler ilerledikçe bu iş acı vermeye başlıyor.
Birbirlerinden kilometrelerce uzak yeryüzü sakinlerinin tek bir mücadelesi var. Günün sonunda aç kalmamak.
Bazen ikimizin de yiyecek bir şey olmuyor.
Kıyafet alacak kadar paramız yok.
Yalnızca bir şeyi kaybetmiyorlar. Gülümsemelerini. Sizinkinin ötesinde bir dünya var. Onların hikayeleri. Büyük mücadele.